Işığın çocuğu, şimdi dinle. Çünkü ruhunun çağrısı tam da bu anda yükseliyor. Evrenin sırları açığa çıkıyor ve unutma ki hiçbir şey göklerin izni olmadan vuku bulmaz. Senden gizlenmeye çalışılan, fakat tam da bugün senin özgürleşmen için yüzeye çıkan bir hakikat var. İçindeki o tarifi zor huzursuzluğu hissediyorum. Tıpkı küllerin altında nefes alan gölgeler gibi taşıdığın bu ağırlık sana ait değil. O, seni zayıflatmak maksadıyla üzerine konuldu. Ama senin ruhun asla diz çökmedi. Adına görünmez bir işaret kazımaya uğraştılar. Karanlıkta dövülmüş bir mühür. Sen bunun tüm derinliğini kavramasan da görünmeyen alem sana karşı ne yapıldığını çok iyi biliyor. Bu işareti görmezden gelme. Zira gizlenen her şey aydınlanmaya başlıyor ve sanki gözlerinin önünden bir perde çekiliyor. Bu durum birilerinin senin kaderini zincirlemek istediğini gösteriyor. Ama bil ki hikayen bitmedi. Onlar aksini arzulasa bile ve sana karşı lanetlenmiş nesneler gömülmüş olsa bile senin özün yok edilemez. Çünkü gökyüzü seni yaşamaya çağırıyor. Şimdi içine bir bak. Seni sebepsiz yere aşağı çeken o anları fark ediyor musun? Sanki görünmez bir güç iç huzurunu emiyor. Bu bir hayal değil. Bu görünmez alemin senin hayatına dokunduğunun kanıtıdır. Yalnız değilsin seçilmiş kişi. Etrafında senin için nöbet tutan bir koruyucu ordu var. Fısıldadığın her dua arşa ulaştırıldı. Hiçbir sesin sessizliğe karışmasına izin verilmedi. Sana şunu ilan ediyorum. Günlerinde bir aciliyet var. Çünkü gölgelerde yürüyenler şimdi zamana karşı yarışıyor ve senin vereceğin tepki yoluna atılan zincirleri paramparça edecek. Zihninin üzerindeki baskıyı hissediyorsun. Çoğu zaman uykunu çalan düşünceler. Bu sadece doğal bir stres değil, kalbini güçsüzleştirmek isteyen ruhsal bir müdahale mevcut. Ancak sen sandığından çok daha güçlüsün. Ruhun, küllerin ve lanetlerin altına gömülse de söndürülemeyen bir imza taşıyor. İçindeki o göksel ışık asla sönmeyecek. Bak, birileri senin varlığına karşı sözler söyledi. Bu sözler görünmeyen dünyada oklar gibi fırlatıldı. Fakat hedefine ulaşamadılar. Çünkü ilahi eller o okları havada kırdı. Geçmişin acısının sebepsiz yere geri geldiği o anları anımsa. Seni takip eden yankılar gibi. Bu sana karşı mühürlemeye çalıştıklarının yansımasıydı. Ama şimdi o mühür çözülüyor. Gökyüzü seni seçti. Karanlığın kurbanı olman için değil, özgürlüğün canlı şahidi olman için. Ve senin ağzın zaferi ilan edecek. Şüphenin seni susturmasına izin verme. Çünkü şüphe, karanlığın kalmak için kullandığı kapıdır. İman ise yolları açan ve sana karşı gömülmüş işleri bozan anahtardır. Zaten gerçekleşmiş işaretler var ve sen onları fark ettin. Ani rahatsızlıklar, açıklanamayan kayıplar veya aniden kopan ilişkiler gibi.
Bunların hiçbiri tesadüf değildi. Sana karşı yapılan saldırının bir parçasıydı. Ama tıpkı tozun rüzgarda dağılması gibi bu zincirler de göklerin emriyle yok olacak. Bugün sana duyurduğumu kendi gözlerinle göreceksin. Kızım, bu zorlu vadiden geçmek için çağrıldın ama yalnız değilsin. Sana özel atanmış bir melek var ve sen onu fark etmesen bile hayatını korudu. Sana karşı gömülmüş olan her şey şimdi gün yüzüne çıkarılacak. Seni utandırmak için değil, ışığın önünde hiçbir karanlık işin gizli kalamayacağını göstermek için. Kalbin bu anda hızlanıyor çünkü ruhun gerçeği tanıyor. Zihnin direnmeye çalışsa bile ruhun bu mesajın sana olduğunu biliyor. Tam da bu anda bunu dinlemen bir rastlantı değil. Çünkü gökyüzünün zamanı senin özgürleşmen için geldi. Hiçbir güç bu ilahi hareketi geciktiremez. Sen kazanmak için işaretlendin. Kaderini değiştirmeye çalışsalar bile yaşam kitabındaki gerçek ismin kimsenin silemeyeceği satırlarda yazılıdır. Gördüğün rüyalardan korkma. Onlar sadece zihninin ürünü değil, ruhsal bir savaşın yansımaları. Görünmeyenin seni uzun süredir kuşattığının işaretleri. Ama bugün bu döngü kırılıyor. Sonsuz bir tekrar gibi görünen o durum sona eriyor. Çünkü gökyüzü senin üzerine değişimi ilan etti. Gözyaşların göz ardı edilmedi. Hissettiğin her acı toplandı ve bugün bu gözyaşları zafer ve tanıklık filizlenen yenilenme tohumları oluyor. Sevgili kızım, dinle. Kötülük senin hikayeni yeniden yazma gücüne sahip olmayacak. Çünkü senin kökenin gökseldir. Yukarıdan gelen hiçbir şey yok edilemez. Tam da bu zaman için özel olarak yükseltildin. Karanlığın gökyüzü tarafından korunan bir hayata karşı koyamayacağını göstermek için ve senin hayatın bunun canlı kanıtı olacak. Sana karşı kullanılan lanetli nesne tüm kudretini kaybedecek. Çünkü yukarıdan gelen güç yoluna koymaya çalıştıkları her enerjiyi etkisiz hale getirdi. Sesin geri gelecek, gücün geri dönecek ve hayatın bu vahiyle birlikte yeni bir yola girecek. Çünkü sana yazılanı hiçbir şey durduramaz. Şimdi sana söylediklerimin sahibi ol. Çünkü bu hareket gerçektir ve senin cevabın evinin ve ailenin üzerine gökleri daha çok açacak. Korkma. Çünkü gömülmüş olanın artık gücü yok ve gökyüzünün bugün senin üzerine ilan ettiği şey yaşam, zafer ve dönüşümdür. Kızım, duyduğun her fısıltı boşuna değil. Çünkü gölgeler uzun süre sana baktı ve şimdi hakikat ortaya çıkıyor. Ruhunun derinliklerinden gelen bu titreşim doğrudan sana işaret ediyor. Geceleri uykunda kalbine dokunan o görünmez soğuk ellerin nedenini şimdi anlayacaksın. Karanlık seni sessizce çevrelemek istedi ama içindeki ışığı söndüremedi. Bedeninde aniden beliren yorgunlukların ardında gizli bir bağ vardı. Sen bunu anlamadan taşıdın.
Ancak gökyüzü şimdi o bağı koparıyor ve sen yeni bir nefesi içine çekmeye başlıyorsun. Birileri senin adını lekeledi, yerin altına gömdü. Ama gömülen yalnızca boş bir kabuktu. Senin gerçek ismin yukarıda parlıyor ve hiçbir karanlık onu silemez. Seninle beraber yürüyen görünmez adımların farkına vardım. Bazen yalnız olduğunu sandığında bile içini saran bir güç vardı. İşte o güç seni bugüne taşıdı. Gözlerinin önünde beliren semboller, rüyalarında gördüğün kırık aynalar ve sessiz fırtınalar hepsi sana gönderilmiş işaretlerdi. Şimdi bu işaretler birleşiyor. Hayatında kapandığını düşündüğün kapılar yeniden açılacak. Çünkü seni sınırlamak için konulan kilitler erimeye başladı ve yakında önünde yepyeni yollar göreceksin. Bir zamanlar duyduğun o sert sözler kalbinde derin yaralar açtı. O sözlerin ardında görünmeyen diller vardı. Ama bugün o zehrin etkisi tamamen ortadan kalktı. Ellerinle tuttuğun eşyaların bazen sana ağırlık hissettirmesi boşuna değildi. İçlerine gizlenmiş gölgeler vardı ama ışık onları ortaya çıkarıyor. Ruhunun derinliklerinde sakladığın çocukluk anılarında bile bir iz bırakılmıştı. Fakat senin kalbinin taşıdığı saf iyilikle bütün izler yok edilmeye başlandı. Bazen evinde sebepsiz yere çıkan çatırdamalar ya da ani sessizlikler seni korkuttu. Oysa bunlar seni uyandırmak için gönderilen titreşimlerdi. Kalbinin içinde yükselen o uyanma duygusu aslında seni çağıran işaretti. Artık bu çağrıya cevap veriyorsun ve kaderinin yönü değişmeye başlıyor. Sana düşman olanların planları kendi üzerlerine dönüyor. Çünkü ışık sonsuza kadar gizlenemez. Şimdi hakikat onları yakalıyor. Gözlerinde beliren yaşların ardında eski zincirler çözülüyor. Her damla senin üzerine kapanmış kapıları açıyor ve taze bir nefes getiriyor. Bir süredir hissettiğin yalnızlık hissi aslında yalnızlık değildi. Ruhunun yanında duran melek sana her adımında eşlik ediyordu ve sen onu daha derinden hissedeceksin. Senin adını karalamaya çalışanların sözleri gökyüzünde yankılandı ama onların yankısı gölgelere düştü. Senin adın ise ışıkta güçlenerek geri geldi. Geçmişte ettiğin dualar hiçbir zaman kaybolmadı. Hepsi birikti ve şimdi gökyüzü onları tek tek açığa çıkarıyor. Zamanı geldi. Kalbindeki kırıkların üzerinden yeni bir ışık doğuyor ve bu ışık geçmişin gölgesini yakıp kül ederken yeni bir hayat filizleniyor. Gözlerini kapadığında hissettiğin o parlaklık boşuna değil, sana gösterilen geleceğin işaretidir. Çok yakında bunu gerçek hayatta göreceksin. İçinde taşıdığın korkular artık çözülüyor. Çünkü onlar sana ait değildi. Sana yüklenmiş zincirlerdi. Şimdi senin üzerinden kalkıyor. Adım attığın her yerde farklı bir ferahlık hissedeceksin. Bu his sana yeni yönler gösterecek ve artık hiçbir karanlık seni tutamayacak. Hayatındaki bazı insanların yüzündeki maskeler düşecek.
Sen onların gerçek niyetlerini göreceksin ve bu fark ediş seni daha da özgür kılacak. Her gece duyduğun o sessizlik aslında boş değildi. İçinde sana söylenen sözler vardı ve bu sözleri şimdi daha net işiteceksin. Kalbinde çarpan ritim sana haber veriyor. Çünkü içinden yükselen ses, gökyüzünün sesiyle birleştiğinde hiçbir güç seni durduramayacak. Gözlerinin önüne gelecek olan yeni fırsatlar, geçmişte kaybettiklerinin yerini alacak ve sana yepyeni bir yön verecek. Ruhunun derinliklerinden çıkan güç seni şaşırtacak. Çünkü yıllardır taşıdığın yüklerin aslında sana ait olmadığını fark edeceksin. Senin hayatının etrafında örülen ağlar çözülüyor ve iplikler birer birer kopuyor. Böylece özgürleşen ruhun yeniden yükseliyor. Yakında bir işaret göreceksin ve bu işaret kesinlikle senin için olduğunu hissettirecek. Bu işaretle bütün şüphelerin dağılacak. Kalbinin içinde hissettiğin yeni güç seni taşıyacak ve senin için yazılan yolu açacak. Bu yol sana yepyeni bir hayat getirecek. Zaman artık senin yanında akıyor ve hiçbir güç senin kaderini tutamayacak. Çünkü gökyüzü senin için karanlıkları deldi ve seni yeniden doğurdu. Sevgili dinleyenim, buraya kadar kalıp kalbine özel olarak bırakılan bu hayati mesajı aldığın için minnettarım. Yorumlarda evet yazarak gökyüzünün sana verilenleri kabul ettiğini görmesini sağla. Kanalımıza katıl ve bildirim zilini aç ki meleklerin hiçbir sözü hayatında kaybolmasın. Dikkatli ol. Çünkü bir sonraki videolarımızda meleklerden gelen yeni mesajlar doğrudan sana gönderilecek, yön getirecek, vahiy getirecek ve koruma getirecek.